Ya arkadaşlar şunların bir uyumuna bakar mısınız? Gözünüzü seveyim ya. Raşa 2 saattir affedersiniz kendi götünün pokuna bakmadan bizi pusata saldırıyor. Bir de aradaki boy farkına baksanıza. Pusat. Gel oğlum. Aslanım. Nerede benim Raşa kızım? Raşa'yı da bağladığımdan beri arkadaşlar acayip ufak iniyor. Ya benim kızım zincire mi bağlandı artık? Biliyorsunuz şurada yuvası vardı. Artık yuvasının içinde durmuyor. Sürekli yuvadan dışarıya atlıyor arkadaşlar. Kaç kaç geçen eve bir geldim, dışarıdaydım, baktım dışarıda geziyor Raşa. Dedim artık kızım böyle olmayacak. İdarelik seni artık böyle bağlayacağım. İpince bir zincir aldım ona yavru köpekler için. Şimdilik böyle. Bu arada bazı köpekler de zinciri taktım hemen alışmazlar ama bizim Raşa'mız çok akıllı değil mi benim kızım? Çok mu akıllı benim aşkım Pusat? Ne yapıyorsun oğlum? Pusat da artık bundan sonra burada arkadaşlar. Tek sıkıntımız karşıda Carlos var. Carlos'la birbirlerine sürekli gider yapıyorlar. Saldırıyorlar. Arkadaşlar Carlos'a da bakın. Carlos! Pusat'la anlaşamıyor musun oğlum sen? Baba vallahi ben Pusat'ı hiç sevmiyorum baba. Neyse arkadaşlar. Bugün mutluyuz. Fark ediyorsanız yüzüm gülüyor. Niye gülüyor? Gene dede olduk. Uzun zaman sonra gene dede olmak nasip oldu arkadaşlar. Hatırlarsanız geçen gün bir tane çoban köpeği sahiplenmiştim. O da doğum yaptı. Yavrularımız Allah'a şükür sağlam. Hayatlar yaklaşık da şu anda 25 günlük oldular arkadaşlar. Şimdi size az sonra hem anneyi hem de yavru köpeği göstereceğim. Tabii onun öncesinde sizden rica ediyorum. Yavrularımız daha çok ufacık, el kadarlar. Lütfen yorumlarda bir maşallah yazın ki arkadaşlar nazar değmesin evlatlarımıza. Yorumlara yazın. Hadi gelin yavaştan yanlarına geçelim. İlk anne köpeğimizi görelim. Şimdi onlar da dedim nerede çekeyim, dışarıya çıkartayım. Biliyorsunuz Marla buradaydı. Marla'yı Pusat'ın yerine aldım. Kızımızı da buraya koydum arkadaşlar. Kızım. Ne yapıyor benim aşkım? Dayı ne haber dayı?
İyi, senden ne haber?
Nasıl kılıcımızın durumu?
Kılıcımızın maşallahı var arkadaşlar.
O kızımızın ismi Kılıç arkadaşlar bu arada.
Kendini topladı doğumdan sonra. Kılıç gibi kızımız zaten.
Ben koymadım ismini de eski sahibi Kılıç koymuş. O da çok akıllı. Doğumdan sonra çok zayıfladı. Biraz görüyorsunuz kemikleri ortaya çıktı. Yaklaşık da toplam 7 tane yavrumuz oldu maşallah. Yavrularımızın durumu iyi.
Yani şu yaz ayında 7 tane yavruya bakarak bu kilolu olması bile bence gayet iyi arkadaşlar.
Yani şu anda iyi, süt durumu falan da Allah'a şükür çok iyi. Hiçbir sıkıntısı yok.
Aynen.
Elimden geldiğince en iyi şekilde bakmaya çalışıyorum. Tek sıkıntı yaz geldi, hava çok sıcak, acayip tüy döküyor arkadaşlar. Bak hemen elime geleni görüyorsunuz.
Bir de tam tüy değiştirme zamanı ya şu an.
He. O da hayvana kötü bir görüntü katıyor. Hava yaklaşık şu an burada 35-40 derece var arkadaşlar. Hava sıcak, kızım da öyle asil bir kız ki yavrularına çok güzel bakıyor. Yemin ediyorum size. Hatta ben dayımı biliyorum. Ben bu konuda çok pimpirikliyim. Dayımla tartıştığımız zaman dayıma diyorum ki yavruyu elleme.
He.
Yavruya bakma. Görme ya. Hiç bakma, elleme yani.
Arkadaşlar o merak öyle bir oluyor ki yavruları görmeden duramıyor insan.
Yani Allah bak misafirim geliyor, camın önünde kapattım. Kimse buradan görmesin istiyorum. Yavrulara bakmayın arkadaşlar. Niye?
Vallahi çok nazar değiyor. Hatta biraz da büyümelerini bekledim gösterebilmek. Şimdi 25 günlük oldular. Genel durumlarına baktım. Allah'a şükür iyi. Dedim artık gösterebiliriz. Sonuçta onları da size sahiplendireceğim arkadaşlar. Onlar da güzel sahiplere gidecekler. Yine o muhabbeti söyleyeyim size. Dayı kardeşimizin biri yazmıştı bana. Abi demiş, sen utanmıyor mu demiş anneyi çocuklarından ayırmaya. Niye veriyorsun? O anne şimdi nasıl olacak çocuklarından ayrılınca? O çocukların hali ne olacak demiş.
O kardeşime buradan çok çok selamımı söylüyorum. Kardeşim zaten yavrular 2 aylık olduktan sonra anneler onları artık hayat öğrenmeleri için yalnız başına bırakıyor. Sürekli yanlarında tutmuyor yani.
Ya o şöyle, şimdi kardeşimizin kalbi çok temiz, masum. Anladın mı?
Evet.
Bilmiyor, masum, kıyamıyor yani. Ben de öyleyim arkadaşlar ama şöyle bir şey var. Köpeklerin doğasında anne köpekler 2 aylığa kadar köpeğe bakıyor. Sütünü emziriyorlar, ondan sonra doğaya salıyor. Kendi hayatta kalmayı öğrensin diye. Bugün mesela bir köpek 10 tane doğurduysa emin olun sadece bunun 2 tanesi yaşıyor sahipsiz olduğu zaman. Niye? Gençlik hastalığına yakalanıyor, araba eziyor, başka bir şey oluyor, aç kalıyor. En fazla 2 tanesi yaşıyor. Ama doğanın kanunu bu arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Sonuçta 10 tane 7 tane yavruya da bakamayız. Hadi şimdi siz çok meraklandırdınız biliyorum. Gelin yavruları yavaştan çıkarayım ama rica ediyorum bir maşallah yazın arkadaşlar. Nazar değmesin kuzularımıza. Aha geliyorum ben, bekleyin.
Ben geleyim mi sen mi geldin?
Yok siz burada bekleyin dayı.
Benim yavruyu getirmiyorsun değil mi? Benim yavruyu gösterme.
Dayım bir de hemen kendine yavru ayırmış. Hemen ayırmış.
Benim yavrumu getirme.
He, dur bakalım.
Şimdi getirsin arkadaşlar. İçinde ben kendime bir tane yavru seçtim. İnşallah olursa yavruyu ben besleyeceğim. Bu arada hani şu Tayfun soyundan bahsedelim mi? Tamam, Tayfun gelsin öyle bahsedelim arkadaşlar o zaman. Ama benimle bakın. Benim ayırdığım yavruyu kimse istemesin arkadaşlar. Şimdiden söyleyeyim.
Hemen gösterme bak, hemen gösterme Ali. Aa, yavrularımız ilk 2 tanesini getirdim arkadaşlar. Vallahi. Tamam dur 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 dur. Dur aman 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 aman. Aa, gelin gelin.
Bu sen ilk defa dışarıya çıktılar ya, şaşırdılar şu an.
Gelin. İlk defa dışarı çıktılar, korkuyorlar. Dur annesini bir koklasınlar.
Hemen annesinin yanına gel.
Annesini bir koklasınlar arkadaşlar şöyle.
Tamam, onlar gider zaten şimdi.
Oy oy bak şimdi ben daha yavrularımı hiç elime bile almadım.
Ama şimdi sen de şanstan ne yapmışsın biliyor musun?
Sadece he.
İlk olarak gitmiş benim yavruyu getirmiş arkadaşlar.
Bu mu senin yavru?
Benim yavru bu. Ha, bu benim yavrum işte.
Bak maşallah yazın, rica ediyorum, göz değmesin arkadaşlar.
Bunu arkadaşlar ben kendime bırakacağım inşallah.
Bu bizim erkeğimiz, aslan oğlumuz.
Tamam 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 oğlum.
Kendime dedi de yani birlikte yani.
Evet arkadaşlar yani bize yani.
Sonuçta biz birlikte
Kendime derken bize yani.
kendimize bırakacağız arkadaşlar. Oğlumuz bizde kalacak. Bunun hangisi? Bu da kızımız mı?
Bu da kızımız herhalde.
Bu da kızımız, şöyle görün arkadaşlar. Büyüdüler aslında. Yaklaşık 25 günlükler. Allah'a şükür durumları da iyi. Bak şöyle geç bakalım annesinin yanına.
Hemen memeye sarıldı.
Anne çok asil. Daha diğerleri de var. Onları da getireceğim. Yavrularımızın hepsi genelde anneye benziyor.
Bir de bunların arkadaşlar soyları var. Türkiye'de bilinen köpekler yani bu köpekler. Çoban köpeklerinin bilmem ne soyları oluyor dayı. Onlardan da bahsetsem. Ben çok bilgi sahibi değilim arkadaşlar.
Şimdi hani şöyle söyleyelim arkadaşlar. Köpeklerin içinde baskın karaktere sahip köpekler vardır. Bunların soyu o şekilde geliyor. Kızımız Kılıç. Hani geçmişte Şivan diye bir köpek varmış, böyle baskın, ne bileyim. Diğer köpeklere göre biraz daha üstünlük kurabilen bir köpek varmış. Onun soyundan geliyor. Babası da Elbistanlı Boz diye tabir ettiğimiz bir köpek var. O da yine baskın köpeklerden birisi. Babası da onun torunu oluyor arkadaşlar.
Aynen öyle. Hadi ben diğerlerini de götüreyim arkadaşlar.
Oğlum.
Görün. Ama bak maşallah yazın ha, gözünüzü seveyim bak, nazar değmesin.
Arkadaşlar ama şu bıraktığımız yavrunun bakışlarına bakar mısınız bir? Ben bunun bakışlarına aşık oldum arkadaşlar. Vallahi bakışları çok hoşuma gitti.
Abi bir de boy gösterir misin iki ayaklarından tutup?
Nasıl yani? Şu şekilde mi?
Aynen. Tut abi, boy göster bize. Kaç aylık abi yavrularımız?
Kardeşim daha aylık değil, 25 günlükler. Daha 25 günlük şu an yavrular. Yavrularımızın hepsi çok güzel maşallah. İçinde hiç kötü yavru yok ya.
Evet. Diğer ikisi de geldi. Diğer ikisi de geldi arkadaşlar, görün.
Evet.
Bu kızımız mı dayı?
Bakayım. Aynen kızımız o.
Evet, bu da kızımız. Bu da kızımız. Şöyle vereyim. Bak maşallah yazın, gözünüzü seveyim, nazar değmesin. Benim kuzularım ne yapıyor benim aşkım?
O da diğer oğlumuz herhalde.
Bu da oğlumuz. Yalnız bu oğlumuzun kafası çok güzelmiş dayı ya.
Ama ben yok doğrudur da şunun bakışlara bakar mısın?
He? Evet, bunun bakışları çok sert duruyor. Çok hakim duruyor arkadaşlar. Maşallah benim oğlum. Ne yapıyormuş bakalım benim bebeğim?
Zaten normalde o bundan daha iri herhalde zaten bak.
Ne yapıyormuş? He? Ya yavruların hepsi tıpatıp aynı zaten.
İki oğulları, iki erkeği tamam oğlum tamam.
Dur anneye getir.
Bak bu babaya daha çok benziyor.
Babaya ben değil mi? O da seninki mi o diğeri mi?
Yo bu sonraki getirdiğim babaya daha çok benziyor.
Ya benim aşılarım nerede? Gel bakalım buraya. Bebeğim gel. Arkadaşlar şu an çekiniyorlar. Daha ilk defa çıktılar. Hem de bugün de biraz güneş görsünler istedim. Görünce biraz değişik geldi. Bak çekiniyor bak.
İçinde bir tane kız vardı dişi olan, o var ya manyak bildiğin. Gidiyorum arkadaşlar içeriye bana havlıyor.
Onu getirdik mi şu an?
Yok onu getirmedik herhalde daha.
Dur onları da getireyim görün arkadaşlar. Kızım bak anneliği çok güzel ama. Anneliği çok güzel. Hiç yanından ayrılmıyor bak. Bak. Yavrular da daha çok seni annesi gördüler ha dayı.
Onlar şimdi sığınacak yer arıyor. Maşallah maşallah oğlum. Kızım yavrulara baksana nereye gidiyor?
Arkadaşlar diğer yavrumuz da Tayfun abimizi kıskanıyor. Onu da şöyle göstereyim. Büyüdü maşallah.
Evet, son 3 tanesi de geldi arkadaşlar. Şunların minikli de şunların tatlılığına bir bakar mısınız? Gözünüzü seveyim. He. Öpmeyeyim mi? O yok, öpmemi istemiyor. Dur annesini koklasın, annesini. He. Annesini şöyle koklasın. Oo, bak bunun patisi beyazmış ha.
Bu erkek mi? Bu da erkek oğlumuz.
Bakayım. Ha işte dediğim kızımız o işte.
He, bu da erkek oğlumuz. Şu mu? Evet, bu saldıran kız bu. Zaten içeride de bir bana değil. Bak bunun.
Bir de baksana içlerinde en irisi o.
Dayı ben bunu da ayıralım.
Erkeklerden daha da iri.
Bunu da ayıralım. Ya da biz hepsini vermeyelim.
He.
Hepsini vermeyelim. Hepsi bizde dursun arkadaşlar.
O dişimiz vallahi var ya çok manyak bir dişi.
Yalnız bu anneye çok benziyor gibi ya. Annenin biraz daha kara hali sanki.
İçlerinde en irisi o zaten.
Kızım gel bakayım bir.
Erkeklerden de iri.
Dur zincirle götürüyorsun gel. Gel. Şu kızımız benim çok hoşuma gitti maşallah arkadaşlar.
O hani döşeni dediğimiz var ya.
Şimdi ya bu döşeni değil mi? Bak anneye çok benziyor bakın.
O döşeni işte.
Anneye benziyor. Şimdi gelin arkadaşlar bunları nasıl sahiplendireceğim size onlardan bahsedeyim. Çünkü eminim ki sahiplenmek isteyen birçok insan olacak. Gelin buraya gel. Aşklarım gelin buraya gel. Neredesiniz bakalım? Sen de mi geldin? Sen de mi geldin Kılıcım? Kılıcımın yavruları mı olmuş benim aşkım? Dur dur.
Baksana bu oğlumuz, bu da o kızımız.
He. Nasıl oturmuyor?
Bunlar bizde kalsın.
Şimdi arkadaşlar bunları nasıl sahiplendireceğiz? Şimdi biliyorsunuz hepsini sahiplendirmemiz gerekiyor tabii bir bölümünü. İnsan gönül istiyor ki kimse hiçbirini vermeyelim ama şimdi ufaklar da büyüdükleri zaman belki hepsi kılıcı bile geçecek arkadaşlar. Bakımı da oldukça zor olacak, o yüzden vermiyor. Ama bu kız çok tatlıymış ya. Vallahi da yıkayamadım şimdi ona. Şimdi bunları sahiplenmek isteyen arkadaşlar aşağıya ben dayımın Instagram adresini bırakacağım. Oradan dayımın hesabına ulaşın. Sahiplenmeyle ilgili görüşün. Şu anda daha sütten kesilmediler. Birazcık sütten kesilsinler. Yani bir 20 gün sonra falan 45-50 gün olduktan sonra iyice sütten kesilsinler. Sonra nasip olursa sahiplendirmelerini yapacağım arkadaşlar. Şimdi şunu da açık ve söyleyeyim. Ücret talep ediyor musun diye soranlar olacak. Ya arkadaşlar normalde tabii ki ücret talep etmiyoruz. Fakat arkada bekleyen diğer evlatlarımız var. Ne olacak? Onlara mama, aşı masrafları karşılığında sahiplendirmeleri yapacağız. Çünkü sonuçta biz 20 tane köpek besliyoruz. Bugün de her şeyin fiyatı çok arttı.
Yani yetişilecek gibi değil zaten.
Ortalama bir mama 500-600 lira arkadaşlar. Bir veterinere gidiyoruz, bir köpeğin muayenesi sadece bakılması 200 lira olmuş. Gözünüzü seveyim. O yüzden tabii ki evlatlarımızın masrafını karşılamak adına onların masrafı karşılığında sahiplendirmelerini yapacağız. Ama ben seni nasıl vereyim aşkım? Sen söyle bakalım bana. He. Bir de şehir dışına gönderim olanlar diye olacak mı diye soracaklar olacak.
Gönderim ayarlarız.
Onu siz dayımla görüşün. Güven, yani bugün de yanlış anlamayın arkadaşlar.
Ayarlarız gönderim arkadaşlar.
İsterse insan ben parasını vereyim çıksın 100 bin lira versin. Adam adam değilse ona köpek vermem.
Aynen öyle.
Benim istediğim köpeğe güzel baksın, ilgilensin, sevsin, candan gönülden insanlara sahiplendirmelerini yapmak istiyorum değil mi kızım bu? Bak dayı seni emmeye başladı ha.
O değil de iki yavru nerede?
Dayı onlar geziyor herhalde. Yuvanın arkasına gitmiş. Nereye gittiniz lan? Kılıcım sen de geldin mi?
Bundan sonra kılıcımız da bizde arkadaşlar. Ya aksilik olmazsa onu da sahiplendirmezsek ilerleyen süreçte de şimdi çiftleştirmeyiz tabii.
Bak bak bak.
Köpekler de senede bir kere çiftleşmesi lazım. İki kere çiftleştirdi mi olmaz. Hayvan çok yoruluyor arkadaşlar. Olursa da ilerleyen süreçte ayıyla çiftleştirek bir daha.
Ayıyla mı çıkıyor?
Aslında Carlos'la nasıl yavru atar?
Olmaz.
Carlos'u çok merak ediyorum.
Şu iki yavruyu da alayım gelin de.
Şöyle Carlos'un arkadaşlar top gibi yavrusu olsa var ya Kafkas'ımız çok tatlı olurlardı. Ama sen de çok tatlısın zaten aşkım. Bu çok masum duruyor. Korkma, niye korkuyorsun ya? Şimdi ben onları hiç ellemedim daha adam gibi. Sadece annelerin yanından uzaklaşmıştı mesela. O zaman gittim aldım. Şimdi alışık değiller. Biraz çekiniyorlar. Bir de onları ellerken ben de çekiniyorum kızlarım. Nasıl elleyeyim he? Bak bunun kuyruğu da çok güzelmiş arkadaşlar. Kuyruğu da çok güzel. Ne oldu? Benim ben. Şu an beni tanımaya çalışıyor. Biraz çekiniyor. Kızım benim. Dede ben dede. <laughs> Gelin neredeler dayı, oraya mı gitmişler?
Ha aldım.
Ya nerede benim aşlarım? Şunların bir tatlılığına bakın ya.
Bak görüyor musun? Bak nasıl avlıyor dişi.
Şunların bir tatlılığına bakın ya.
Bak bak bak. Bak. Tam bir manyak olacak.
Hangisi?
Bak o dediğim dişi var ya, havlıyor. Bak bak.
Bak sürekli avlıyor, bak bak bak. Çekiniyor da biraz. Kızım gelin bakalım buraya aşklarım, gel. Gel. Bir de Raşa'yla tanıştırayım mı yavruyu?
Hangisini?
Hangisini getirelim? Bir tane erkeği götüreyim mi?
Aslında bu erkek de çok güzelmiş de şimdi fark ettim ben bunu ya.
Evet, benim de o hoşuma gitti zaten. Kızım sen maşallah çok güzel doğurmuşsun aşkım.
Ama dur. Bak benimki de havlıyor bak. Gel.
Bu seninki mi?
He.
Dur ben bunu birini Raşa'yla tanıştırmak istiyorum. Çok merak ettim.
Şu işte arkadaşlar, ben kararsız kaldım sizce? Gel bakayım oğlum.
Diğer erkek nerede? Şu mu acaba?
Hangisini? Bak.
Dayı şimdi bence dayı, bir dakika, bence soldaki dayı.
Hangisi?
Bu.
Zaten ilk gördüğüm zaman da yine bu demiştim.
Evet.
Bakalım tabii nasip.
Bak gözünüzü seveyim maşallah yazın arkadaşlar. O zaman dayı bizim yavrumuz bu mu?
Aynen.
Maşallah diyelim. Sizce bu yavrumuzun ismi ne olsun? Yorumlarda sizden güzel bir isim önerilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Benim aklımda bir isim var.
Ne?
Azat.
Azat. Azat mı Azat mı?
Azat olsun. Azat da güzel de Azat daha iyi değil mi? Ne diyorsun Ali?
Güzel abi.
Azat yakışmaz mı?
Yakışır abi.
Ya Kangal. Ya da Yavuz.
Yok abi, o kadar da olmaz ya.
Niye lan? He?
Azat bence geçerli.
Gazap değil ha, azap.
Azat. Azap.
Azat. He, Azat'ın <laughs> kafamız kadar.
Azat.
Niye Yavuz iyi olmaz mı? Yavuz gibi köpek işte kardeşim.
<laughs> Yok abi ya.
Dayı ha?
Meşhur Yavuzlar da var zaten güzel. Olmaz olur mu?
Yavuz mu olsun, Azat mı olsun? Yorumlara yazın. Şimdi sanki biraz da açık renklisi olsa da iyi Yavuz olmaz mıydı?
Olur.
Değil mi?
Benim
Açık renk.
Ya açar zaten rengini.
tercihim Azat.
Açar, bu açık açmaz böyle olur.
Açar açar.
He? Kara olursa da Azat.
Benim tercihim Azat.
Tamam, isme karar verdik. Siz de yorumlarda yazın. Dayı bunu sümüğü akmış. Niye öyle?
Nasıl?
Baksana. Bildiğin insan gibi sümüğü akmış onun.
Süt mü kurumuş acaba?
Zannetmiyorum. Belki de su gelmiştir.
Su mu? Yok benim kızım ne yapıyor benim oğlum? Dur. Şimdi ben bunu gelin bir aşıyla tanıştıralım. Şunu da söyleyeyim bak. Karma aşıları, gençlik hastalığı aşıları yapılmamış köpeklerle yavruyu sakın yanaştırmayın. Bizim Raşa'nınki yapıldı arkadaşlar. O yüzden ben gönül rahatlığıyla gidip yanaştırabiliyorum. Çünkü gençlik hastalığına kapılabilirler. Raşa'm bak bu bizim yavrumuz. Ama bu yavru mu? Bir de arkadaşlar her zaman unutmayın, yavru köpeğe zarar vermeyen köpek asil köpektir. Bak. Zaten köpekler yavrular oldu mu çekinirler, kaçarlar ondan zarar vermemek için. Raşa da şu anda da.
Raşamız da orijinal Sivas Kangalı.
Raşamız orijinal Sivas Kangalı arkadaşlar. Daha dişimiz. O da şu an 80 günlük oldu. Biraz da zayıfladı, boya atmaya başladı. O yüzden zayıfladı arkadaşlar. Yoksa onu ben çok besliyorum ama öyle oldu. Gel bakayım bir de Pusat'ın yanına gidelim. Gel. Pusat'ın da aslında nur topu gibi bembeyaz yavruları olurdu. Pusat. Bak. Aslan oğlum. Yavrumuz mu olmuş? He. Tamam. Pusat şaşırıyor. Pusat'ın ağzı sulandı. Oğlum sen neyin peşindesin?
O sürekli öyle yazar.
Onun ağzı hep sulanıyor. Bu arada arkadaşlar sizlere de şu andan haber vereyim. Dayı ben sana yavruları vereyim, bir arka bahçeye gidelim biz.
Tamam.
Şuna baksanız Allah için abi. Hepsi üstüne toplanmış. Kurban olduklarım ne yapıyorsunuz orada? Hepsi bir tarafına toplanmış ya. Sağlı sollu. Kızım hangisine bakacağını şaşırdı. Bak bir üstten tırmanıyor bak. Kızım.
Tamam tamam.
Seviyor mu yavrularımı?
Yat kızım yat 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 yat. Tamam.
Aslında dayı onlar bugün burada kalsın ha.
Kalsın artık, hava sıcak zaten.
Ha, bir yere de çıkmazlar. Marlayı yan tarafa aldım. Onlar burada geze dursun arkadaşlar. Şuradan baksana gözünü seveyim. Şimdi bazı köpeklerimi sahiplendiriyorum. Sahiplendirdiklerim de oldu. Onları da söyleyeyim size arkadaşlar. Susam'ı verdik. Ares'i verdik. Kehribar'ı sahiplendirmek zorunda kaldım. Niye sahiplendirdim? Kehribar biliyorsunuz eski evde hep salıktı arkadaşlar. Burada da bağlamak durumunda kaldım. Hayvan biraz psikolojik sıkıntıya girdi. Bunu hissettim yani. Orada da bizim zaten Kehribar'ı çok güvendiğim birine verdim. Kendi yakın arkadaşımıza. Biz de diğer köyde yani her gün gidip Kehribar'ı da görüyorum. Sürekli gezdiriyorlar, ilgileniyorlar. Onun da halini görünce çok mutluyum arkadaşlar. Susam'la Ares'i de aynı şekilde çok güzel kardeşlerime verdim. Onlar da sağ olsun her gün gezdirip ilgilenip bana bol bol fotoğraf, video atıyorlar. Onlara da hepsine buradan selam olsun. Şimdi Pusat'ı da sahiplendireceğim. Pusat'ı da arkadaşlar güzel bir istediğim sürüye verebilmek. Yani koyun sürüsü falan oluyor ya. Zaten biliyorsunuz akbaşların görevi sürü yönetimi. Hem sürüde de rahat rahat gezebilir arkadaşlar. O yüzden Pusat'ı da oraya vermek istiyorum. Yani tamamen istediğim onların mutluluğu ve refahı için arkadaşlar. Çünkü burada açık konuşayım, maddi olarak bayağı bir sıkıntıya girdim. İstediğim şeyleri yapamadım ve hayvanlar da bu durumdan sıkılıyorlar. Hele ki bu tarz hayvanlar. Ya gezdiriyorum gene elimden geldiğince de hepsini bir anda gezdirmek olmuyor arkadaşlar. O yüzden Pusat'ı da sahiplendireceğim. Ondan sonra şu bana şimdi vermeyeyim kızım, sen daha ufaksın. Akşam şey değil. Sonra Zeyna'yı vermek istiyorum arkadaşlar. Gelin onları da görelim. Zeyna'yı da vermemin amacı yahu çok Sıkıntı. Acayip sıkıntı. Diğer köpeklerle anlaşamıyor. Beni sıkıntıya sokuyor anlaşamadığı için. Bir de hep hayvanın da enerji atmaya ihtiyacı var. Arada salıyorum, geziyor ama gene doymuyor arkadaşlar. Hep böyle gördüğünüz gibi oyuncu. Yani o da bir sürüye gitse aslında koyun sürüsüne çok iyi olur. Kızım kafa da attım bana. Ne aşk. Evet, onları biliyoruz. Daha vermek de istemiyorum. Zeyna daha bir yaşında arkadaşlar. Ama dediğim gibi onların rahatlığı için vermek zorundayım. Ondan sonra ala kızımızı da aynı şekilde sahiplendireceğim. Alayı da güzel bir ya bağ bahçesi olsun, sürüsü önemli. Köpeği gezdirsin, ilgilenebilsin. O tarz sahiplendirmek istiyorum arkadaşlar. Şu anda biz Osmaniye'deyiz. Benim şehir dışına kendimi şahsi olarak gönderme şansım yok. Gelip alabilirseniz onların da sahiplendirmesini size yapacağım değil mi kızım? Efendim aşkım, alayı da zincirini kısalttım. Çok saldırıyorlar. Hem buradan Garibe saldırıyor hem oradan Reyna'ya saldırıyor. Onun da yerini değiştireceğim arkadaşlar. Zeyna ile Ala o konuda çok fena. Anlaşamıyorlar yani. Onlar şimdi garibim ne oldu ya? Babadan böyle sevgi ister mi bir oğlan? Efendim aşkım, efendim aşkım. Onun haricinde arkadaşlar çıtırımızı biliyorsunuz. Çıtırım kızım. Sonra çıtırımı da sahiplendireceğim. Güzel bir kişi. Çıtırımız kızımız arkadaşlar. Onu da sahiplendirme yapacağım. İsteyen varsa, yani yanlış anlamayın beni. Ben açık konuşayım. Köpekler aman başımdan gitsin birini bulayım demiyorum ben. Gözümün arkada kalmayacağı çok insan istiyor. Geçen Instagram'da paylaşım kaç kişi istedi. Yani herkese de güvenip köpek veremeyiz arkadaşlar. Onlar benim canım kanım. Düzenli takibini yapabileceğim. Canı gönülden bakacak, sevecek insanlara sahiplendirmelerini yapacağım arkadaşlar. Benim şu anda da vermemin tek amacı her gün ilgilenebilsin istiyorum yani. Bak bu çoğuyla ilgilenebiliyorum, gezdirebiliyorum, salabiliyorum. Şu sıralarda aşağılara falan götürüyordum. Tarlalarda ekin zamanı işçiler falan gelmeye başladı. Ama iyice sıcakladı, o yüzden de çıkaramıyorum. Değil mi garip? Ama senin acı vereyim. Mesela garibimi vermek istemiyorum arkadaşlar. Garibimi vermek istemiyorum. Garibim çok akıllı çünkü. Benim aşkım. Ya şimdi garibi rahat rahat salabiliyorum. İnsanlara karşı bir agresifliği de yok. Onu sürekli salıyorum ben, dışarıya geziyor. Ama Alayla Zeyna da yapmıyor da oyun üstüne atlamayı sevdiği için insanlar biraz çekiniyor arkadaşlar. Değil mi kızım? Zeyna. Zeyna çok güzel bir kız. Hiç vermek istemiyorum da. İşte ne yapalım arkadaşlar? Şartlar onu gerektiriyor yani. Şu yavrulara bakayım bakayım neredeler. Bak bak nasıl koşuyor bak. Nereye gidiyorsun öyle? Geziyor mu? Gelin bakalım buraya gel. Benim kurban olduklarım nerede benim aşklarım? Kılıcım kıskanıyor mu sen de? Hiç kılıcı sevmiyoruz, yavrularını seviyoruz diye kıskanıyor. Şu kılıcı da bak şimdi bir tımarlayayım şöyle. Şu çıkana bak. Abo. Abo. Fena tüy döküyor arkadaşlar kılıcımız. Heh. Dur. Oğlum. Ne yapıyorsunuz? Gelin buraya gel.
Nerede benim canlarım? Nerede benim aşlarım bakalım he? Kapının önünde de oraya paşa gibi oturmuşlar. Neyse arkadaşlar. Evlatlarımızı gördünüz. Lütfen sizden ricam maşallah yazmayı esirgemeyin. Kuzularımıza nazar değmesin. Hani biraz da büyümelerini bekledim sizlere göstermek için, sahiplendirmelerini yapabilmek için. İnşallah iyi insanlara giderler, güzel insanlara giderler. Gözümüz arkada kalmaz. Zaten biz de düzenli bir şekilde takibini yapacağız. Ne durumdalar diye bakacağız arkadaşlar. Sahiplenmek isteyenler de Instagram'dan ulaşabilirler. Oradan dayımla görüşürsünüz. Hadi sizleri çok seviyorum. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Oğlumuzun ismine de yorumlarda karar verin. Benim aklımda ya Yavuz ya da Azat var. Bakalım eğer daha güzel bir isim denk gelirse onu koyarız. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın dostlarım.